Ben de ağlayayım arkadaşlar. Yayınımı coşturan yok. Ağlayayım mı? Nerede bu Antalyalılar ya? Bu Antalyalılar nerede? Selam Serhat, hoş geldin.
Buz gibi.
Kardeşim 5 yaşında. Atakan kankan çağırıyor, gel.
Filmlerde diyorlar ya, oğlum sen 5 yaşında mısın lan diye. <laughs> Ne ağlıyorsun, 5 yaşında mısın? 5 yaşında olduğu için ağlıyor ha. Dışarısı buz gibi, buz.
Abi deli.
Git aşağıya. 2 tane su al, su sakla. <laughs> Kazanalım. Su ver.
Ne al anne, bu evde kalsın ya. Vallahi bunu götürmeyek.
Aynen ağlasın bırak ya.
Eren araba atarsan ya tutarsan görüşürüz. Hoş geldin Bekir. Selam Serhocam, merhaba. Su at, su sat. <laughs> Aynen su sat. Haydi arkadaşlar ya, 82K olalım, takip ediverin gari be. Selocan 26'dan bir gül. Vay benim Eskişehir'ime bak sen be. Ben de Eskişehir'de oturuyorum Selocan. Selocan'dan bence tek gülle kalmamalısın Selocan. Şuraya bir lale atmalısın vallahi bak. Ya lale ya yüzük. Bugün yüzüğümü de takan yok ya. Bugün yüzüğümü de takan yok. O kadar da güzel olmuşum. Beyaz ojelerimi sürmüşüm yani. Helal. Sen at, ben de sana helal olsun lan diyeceğim. Bir gülle kalma bence bu Eskişehirli. Bak ben de Eskişehirli sayılırım artık. Burak Cem hoş geldin canım benim.
Kağıttan para çizeyim de kağıttan
Burak Cem merhabalar, hoş geldin. Sonra bana hoş geldin deme, seni vururum. Selam canım, hoş geldin. Nerede bu Eskişehirliler? Bak bir Emre atıyor ya.
yeşil.
Bir para yağmurumuz gelmedi. Bir yüzüğümüz gelmedi. Hoş bulduk canım, bir de gülüyor. Bir demedin de senin ağzına sıçayım yayından sonra. <laughs> Ne yapıyorsun Burak, nasılsın? Sabahtan beri niye gelmedin yayına? Sabahtan beri yayındayım ya. Hele loy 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 kibar yarim esmerim loy. Hele loy loy loy. Eras da uzak mı kız buraya? Biz nereye gideceğiz?
Şuraya teyzengil var ya orası. Oraya gideceğiz.
Yürüyerek değil değil mi? Yürüyerek mi?
Birlikte yakın ya.
Ha tamam. Şimdi gördüm ben valla. Selocan coştur yayını gelsin bir Eskişehirli olaraktan yani. Tamam Burak, yayından sonra anlat. Oo, Emre'den bir kalp geldi. Teşekkür ediyorum. Yaşa be, bak Eskişehirli işte, bak Eskişehirli Eskişehirli'nin halinden anlıyor. Bak coşturuyor yayını. Bir yüzük, bir yüzük hala gelmedi. İlk yüzüğüm kimden gelecek arkadaşlar?
İlk yüzüğüm kimden gelecek? Nurullah hoş geldin. İlk yüzüğüm hala gelmedi bu yayına ya. Hala yüzüğüm gelmedi. Bu yüzüğü takan olmadı şu parmağa. Önden Burak'ı alalım önce demiş. Burak atarsa atacaksın mı? Burak teşekkür ederim gül için. Selocan'dan bir kalp daha geldi. Ama şu yayını patlatacak hediye lazım ya. Şöyle para yağmuru yüzük gibi. Hala göremiyorum. Nerelerde? Selocan teşekkür ederim. Tek taşını kendin al bebeğim sen de. Nasıl alayım ya Emre'cim, nasıl alayım ya? Normal hayatta tek taşımızı alan yok diyorum. Bari sanaldan şöyle gelsin de biz de elimizi uzatalım. Ekran alın yani. Yüzük atacak olursa ben atacağım yazsın. Ben şu parmağımı uzatayım, ekran alayım. Konuşamadım. Normal hayatta takanımız yok. Nereye gideceğiz? Çarşıya gideceğiz alışveriş yapmaya. Yani gerçek hayatta olmadığı için arkadaşlar en azından diyorum böyle sanaldan takan olsun diyorum. Bu arada yüzük alsa öpücük para yağmuru atanları takip ediyorum. Para yağmuru atanı Instagram'dan da takip ediyorum. Canın sağ olsun Nurul. Antalya nasıl görüyorsunuz güneşte? Taksana Ahmet. Ahmet Beyceke tak madem yüzüğü. Antalya güneşli arkadaşlar bakın. Hava günlük güneşlik yani, görüyor musunuz?
Ağzına sinek girecek kız.
Çalma şunu.
Bana onun aynısını almazsanız çalarım.
Gerçek hayatta olmaz ya. Gerçek hayatı ne yapayım? Antalya yanıyor arkadaşlar, sıcak. Denize gideceğiz birazdan. <laughs> Birazdan denize gitmeye gideceğim. Denize gideceğim. Memleketimde benim yerime de gez. Tamam Burak. Burak senin memleketin Antalya mı? Eskişehir değil mi oğlum?
Baba.
Neden? Ne neden? Bugün yüzümü takan yok. Burak senden bir yüzük gelmeliydi bugün. Senden bir yüzük gelmeliydi. Hala gelmedi ya. Hiç sevenim yokmuş benim. Atma Ziya mı? <laughs> Neyi atma Ziya? Neyi atma Ziya? Yakamaz Usar hoş geldin. Neyi atma Ziya? Gerçek hayatta neden takmıyorum? Çünkü henüz evlilik düşünmüyorum. Ha Eskişehir'de oturuyorsun. Memleketin Antalya aynı ben gibi. Aa, ben normal Eskişehir sanıyorum. Memleketine gezeceğim bugün. Blue Blue hoş geldin kız. Evet yazıyorsun düşmüyor ya. Yakamoz Kemer'de oturuyorum da şu an Eskişehir, ya Eskişehir'de oturuyorum normalde de ailem Kemer'de. Şu an ailemin yanına geldim Antalya'ya. 2 hafta sonra dönüyorum.
Yenisini almazsanız
Evet 45-50 yaşında evleneceğim.
Yok devenin nalı.
<laughs> Annem diyor ki yok devenin alı. Ne yapayım? Alan mı var?
Yenisini Alacağım sana.
Eskişehir Bahçeli Evler canım. Sen neresi? Yakamoz sen neresi? Sen spor hocası gibi duruyorsun ya. Sen ne iş yapıyorsun Yakamoz? Arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Batıkent'te falan değil. Bahçeli Evler diyorum. Bahçeli Evler. Batıkent nereden çıktı? Burak'cığım hoş geldin.
Aşk öyle düet yaptım.
Fitnessçısın belli zaten.
Sevda!
Fitness hocası mısın?
Filiz ablan arıyor.
Nerede? Nerede fitnessçısın? Ben de yazılacağım fitness'a. Vücut yapacağım. Karın kası yapmak istiyorum.
Sevda!
Çok seksi duruyor ya. Ben de karın kası yapacağım. Biraz popo çalışacağım. Squat falan. Evimin karşısında var bir tane. Ona yazılacağım. Sen Çamlıca'dasın. Orası uzak bana ya. Ben oraya yazılmayacağım. Biraz popo yapmam lazım. Bir de karın kası. <laughs> Ne güldün Yakamoz? Komik mi? Ya artık bir sus ya.
Gideceğim ben zaten, kalmayacağım bugün.
Deminden beri ağlıyor ya.
Eve gideceğim bugün, kalmayacağım.
Bana 10 fırın ekmek mi lazım? Ben gelirim ya. Yakın bizim oraya.
Hayır, bunun aynısını alırdım.
Gel gel.
Giderken bunun aynısını alırım.
Mert hoş geldin. 10 fırın ekmeği ne yapayım ben? 10 fırın ekmeği ne yapayım ya? Of. 10 fırın ekmek yetmez. Kız böyle daha iyiymiş ya. Oğuz hoş geldin. Yasin merhaba. Ozan hoş geldin. Emine Ataman. Merhaba. Yavrum çalma çalma. Allah'ım delireceğim ya.
Kalk çal.
Ben evimde böyle miydim Emre? Ses mi vardı Emre? Emre ses mi vardı? Instagram'dan takip edersen sevinirim. Teşekkür ederim arkadaşlar yayına gelenlere.
Ne yaptın canım?
Bak sana söyleyeyim. İçerideki hava durumunu vereceğim şimdi. İçerideki.
Ay, ay çok soğuk, çok soğuk. Aa, buraya yap bakayım be. Aa, buraya iyi geliyor bak.
Alo.
Of süper.
İyi abla, çamaşır seriyordum da.
Aa. Aa.
Ay ne soğuk var ya.
<laughs> Özlem'in sesi çaldı kaçal.
Ne ya? Vallahi buz buz buz. Buz buz yani.
Arkadaşlar başım ağrıyor. Antalya nasıl? Güneşli.
Ağrısın iyi olsun iyi.
Yanıyor Antalya.
Birazdan bana bunun 20'sini olursunuz.
Başım ağrıdı başım.
Ağrısını iyice ağrısını 20'sini olursunuz.